Alize'den merhabalar. Bu videomuzda Alize Puffy More ipliğimizle yeni doğan bebek battaniyesi tasarladık. Sizlerle bunu paylaşacağız. Alize Puffy More ipliğimiz bildiğiniz gibi böyle iki taraflı ilmeklerden oluşan ve iki renkli iplik dizaynı ile tasarlanmış bir iplik. Tabii bu kolaylık bize hiç şiş ve tığ kullanmadan örgü örebilmeyi sağlıyor ve desen yapabilmeyi sağlıyor. Tabii bu el örgüsünde muazzam bir durum. Düşünebiliyor musunuz? Şiş yok, tığ yok. Desen yapabilmek için arkada iplikleri atmak falan, yani üzerini işlemek, hiç böyle bir şeylerle uğraşmadan biz bu iplikle böyle görmüş olduğunuz gibi fark yaratan bebek battaniyeleri yapıyoruz. Bunlar tabii bebek çeyizlerinde bence olmazsa olmaz olmalı. Yani böyle bir yeni doğan bebek battaniyesi gördünüz mü arkadaşlar? Ben görmedim, bilmiyorum. Satın alabilir miyiz? Satın da alamayız. Hiçbir mağazada ben böyle bir şey görmedim. Bunları biz el emeği kendimiz örerek yapacağız. Yine satış yapan arkadaşlardan tabii alabilirsiniz. Onlar da çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Tabii herkes örebilen var, öremeyen var, çalışan var. Evet, ipliğimiz bu şekilde ve çok güzel kullanışlı bir battaniye oldu. Evet arkadaşlar, şimdi ben şöyle düşünüyorum. Yeni doğan bir bebek en fazla 55 santim boyunda oluyor ve kıpırdayamıyor. Hani belli bir süre, belli bir aya gelene kadar. Şimdi orada bizim böyle birebir battaniyeler, 90'a 90 battaniyeler yapmamız bence gereksiz. Onlar da olacak tabii. Bir bebeğin birden çok 2, 3, 4 tane belki battaniyesi olacak. İlk etapta bence küçük battaniye çok avantajlı ve kullanımı çok kolay olacak. Böyle küçük hemen 3 yumakla Alize Puffy More ipliğimizden 3 yumak kullanarak biz böyle bir battaniye tasarladık ve çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Hemen sepetin üzerinde böyle. Yeterli çünkü dönmüyor. Zaten üzerini kaplayacak kadar bir ebatı var. Hani büyük battaniye gerek yok. Sonra bunu ne yaparız? Nerede kullanırız? Bebek arabalarında. Hemen büyüdüğünde, 2-3 yaşına geldiğinde bebek arabasıyla gezdirirken de bunu bebek arabasının üzerine çok güzel örtebiliriz arkadaşlar. Yine nerede kullanırız? Koltuğun üzerine. Şimdi bebeğimizi getirdiğimizde koltuğun üzerine hemen koymuyoruz biliyorsunuz. Herkesin oturduğu yere bir şey seriyoruz. Hemen bunu sererek üzerine bebeğimizi yatırabiliriz. Yani çok fonksiyonlu, çok kullanışlı bir çalışma oldu. Bebek çeyizlerinde bence vazgeçilmez bir ürün olacak. Çünkü çok kullanışlı. Evet arkadaşlar, seçtiğimiz desen de yeni doğan bir bebeğe çok yakışacak diye düşünüyorum. O zaman biz çalışmamızı sizlerle birlikte örelim. Zaten çok kısa sürede örülebilecek, çok hızlı örülebilecek, keyifli bir çalışma. Hemen teknik bölüme geçiyorum. Yeni doğan bebek battaniyemizi birlikte örelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Alize Puffy More desen yapabilen iki renkli ilmekli ipliğimizle yeni doğan battaniyeleri hazırladık ve 3 yumak kullanarak böyle bir battaniyeyi örebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tabii desen yapabilmenin el örgüsünde en kolay yolu. Bakar mısınız? Arka tertemiz, hiçbir iplik yok ve ön tertemiz. Bu desen yapabilmede Alize Puffy More ipliğimiz bir mucize arkadaşlar. Devrim niteliğinde bir iplik. O kadar kolay yapacaksınız ve istediğiniz her deseni bu tür battaniyelere veya Alize Puffy More ipliğiyle örebileceğimiz her şeye uygulayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Alize Puffy More ipliğimiz 150 gram. 150 gramlık ipliğimizden 3 yumak kullandık. Yani 450 gram bir iplik var burada. Şimdi biz çalışmamıza arkadaşlar buradan başladık. Şuradan başladık. Açıldık ve düz giderek bitirdik. Neden böyle bir form yaptık? Hem bebek arabalarında rahatlıkla kullanabilmek için hem de yeni doğan bebekler zaten çok küçük, çok yeterli bir ebat. Hemen diğer renkleri de göstereyim ve örmeye geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir de böyle bir rengimiz var. Yine 3 yumak kullandık. Hemen sizlere şablonunu göstererek örmeye geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, desenimiz bu şekilde. Şimdi sizlerle birlikte örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Alize Puffy More ipliğimizi aldık. Böyle başlıyoruz. İpliğimiz iki renkli ilmek dizaynından oluşuyor. Böyle. Şöyle yapıyoruz şimdi. Mor renkli ilmeklerimi birbirinin üzerinden geçirerek 17 tane kapatıyorum. 17 ilmek. Şöyle 1, 2, 3, 4, bakın zincir çekiyorum. Sadece mor rengi. 17 tane. 5, devam ediyorum. Şimdi 17 tane ilmeği kapattık. Bu bizim 17. ilmeğimiz. Aynı zamanda bu 17. ilmek kapanan ilmeğin içinden çıkıyor. Şimdi geliyorum tekrar beyaz ilmeklerimi kapatıyorum. Çünkü çift taraflı örüyoruz battaniyemizi. 17 tane de böyle beyaz ilmekleri kapatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 17 tane ilmek buradan çıkardık. Bu 17. ilmeğimiz. Şöyle yapıyorum şimdi başlayabilmek için şöyle sağdan sola doğru örmeye başlıyorum.
Birinci ilmeğimiz hazır. Burada çıkmıştı zaten. Yani buradan gelirken 17. ilmeğimiz ve birinci ilmeğimiz diyoruz buna. Yumaktan gelen şu ilk ilmeğimi alıyorum. Bu ilmeğin içerisinden yanından bir tane daha çıkarıyorum. Çünkü bizim bu tasarıma göre çalışmamız böyle arttırarak olmalı yanlardan. Ama normal battaniye örmek isterseniz düz sadece bir tane çıkaracaksınız sıradan. Bunu buradan değil buradan çıkaracaksınız. Bu tasarıma özel bir başlangıç. Şimdi iki ilmek burada oldu. Devam ediyorum. Mor rengimi alıyorum. Hemen yanındaki ilmekten geçirdim. Her ilmekten bir tane ilmeği böyle geçiriyorum zincirden. Yani şu zincir, yatık zincirlerden birer tane böyle geçiriyorum ve sona doğru ilerliyorum arkadaşlar. Şimdi son zincirdeyim. Son zincirden iki tane ilmek çıkaracağım. Alıyorum ilmeğimi. 1. Sıradakini alıyorum. Aynı yerden bunu da çıkarıyorum. 2. Şimdi benim burada 19 tane ilmeğim oldu. 17 ilmekle başlamıştım. Bir burada arttırdım, bir burada arttırdım. 19 oldu. Çünkü yavaş yavaş açılıyorum. Şimdi devam ediyorum. Soldan sağa doğru geliyorum. Şimdi soldan sağa doğru gelirken de aynı işlemi yapıyorum. Bu ilmekten 2 tane çıkaracağım. Yine sonda 2 tane çıkaracağım. Geliyorum. Sıradaki ilmeğimi alıyorum. İlk ilmekten geçirdim bir tane. Geliyorum. Yine sıradaki ilmeği alıyorum. Aynı ilmekten bir tane daha geçiriyorum. 2 tane çıkardım. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar düz örmeye devam ediyorum. Bakın böyle ilmekleri mor renkle böyle düz örmeye devam ediyorum. Şimdi burada şöyle yapıyoruz. Sizlere göstermiş olduğum şablondan sizler çizime bakarak ilerlersiniz. Benim önümde böyle bir ördüğümüz parça var. Ben buradan nasıl desen koyulacağını anlatayım sizlere. Şöyle sayalım. 13 tane ilmek sayarak bir tane beyaz ilmek öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bu 10, 11, 12, 13 arkadaşlar. Şimdi 13 tane ilmek geçirdim. Sizler şablondan bakacaksınız. Şablondan sayarak devam edeceksiniz. Şimdi beyaz bir ilmek geçirmem gerekiyor. Aslında kaneviçe mantığı arkadaşlar. Kaneviçede de nasıl yaparız? Hani el örgüsünde de desen koyarken rengi değiştiririz. Ama burada rengi değiştirmek çok kolay. Beyaz rengimi alıyorum. Buradan geçiriyorum. Bir ilmek ördüm. Şimdi devam ediyorum. Mor ilmeklerle. 1,
2, 3, 4, 5, 6 ama bir tane daha buradan çıkarıyorum. Çünkü arttırmaya devam ediyorum. Aynı yerden bir tane daha çıkarttım. İki tane çıkarttım. Tek ilmekten iki çıkardım. Yanda. Sağdan ve soldan açılıyoruz. Yine devam ediyorum. Sola doğru öreceğim şimdi. Geliyorum. Yumaktan gelen sıradaki ilmeğimi ilk ilmekten geçirdim. Bir tane. Bir tane daha ilmek alıyorum. Bunu da aynı yerden yine geçiriyorum. Bakın birden iki tane çıkardım. Açılıyoruz. Her sırada bunu yapıyoruz. Devam ediyorum. Mor rengimle örmeye devam ediyorum. Düz örgü. İlmekleri dönük almamaya dikkat ediyoruz. Düz alıyoruz. Arada ilmek bırakmamaya dikkat ediyoruz. Bunun arkasındaki ilmeği buraya örmemeye dikkat ediyoruz. Bunlar Alize Puffy More ipliğimizi örerken dikkat etmeniz gereken püf noktalar arkadaşlar. Şimdi geldik buraya. Yine bakın üzerinde beyaz var. O zaman hemen beyaz ilmeğimi çeviriyorum ve onunla örüyorum. Bir, bir tane daha, iki tane beyaz ördüm. Yine mor ile devam ediyorum. Şimdi anlaşıldı zannediyorum. Desen, örme ve ipliğin diğer rengini kullanma bu şekilde. Şimdi benim bu yaptığımın aynısını bütün bu desen boyunca aynı şey yapacaksınız arkadaşlar. Nerede ne görüyorsanız hep sayarak şablondan bu deseni yerleştireceksiniz. Sona geldim. Yine sonda da iki tane ilmek çıkarıyorum. 1 ve 2. Evet. Bu arttırmaları 14 kez devam ediyoruz. 14 kez arttırıyoruz burada. 14 kez burada. 45 ilmeğe ulaşana kadar arttırmamız devam ediyor. 45 ilmeğe ulaştığımızda, tabi bu arada desen de devam ediyor. 45 ilmeğe ulaştığımızda düz ilerleyeceğiz. Yani artık çift arttırmalar bitecek. Hep tek tek normal arttıracağız. Şimdi arkadaşlar bakın burada desenimizi yerleştirdik. Örmeye devam ettik. 14 kez burada arttırdık. 14 kez burada arttırdık. Desen ne gerekiyorsa ne geliyorsa şablondan devam ediyorsunuz. Şimdi buradaki çift arttırmalar bitti. Şuraya geldik. Buradayız çünkü. Artık dümdüz devam ediyoruz. Dümdüz devam edebilmek için, arttırma olmaması için buradan tek geçiriyoruz. Bir tane tek geçirdim bakın. Bir tane. Bir tane. Artık hep sağda ve solda tek geçiriyoruz. İki geçirme bitti.
Böyle devam ediyorum şimdi. Bu tek geçirmeyi göstermek için size bunu gösterdim. Evet, şimdi desenime bakarak devam ediyorum. Desen de şöyle burada aynı hizada. O zaman hemen bunun üzerine beyazla başlıyorum. Beyazla örmeye devam ediyorum. Bakın şöyle bakıyorsunuz. Hemen 1, 2, 3. sıradayım. Bu 3. sıranın 2 tane dışarı çıkmışız. O zaman hiçbir daha şablona bakmadan devam ediyorum. 2 tane sağ tarafta dışarı çıkacağım. Böyle ne kadar hızlı, ne kadar rahat. İlmek boyları çok ideal, büyük. Kalınlık gayet kalın. Çok rahat bir şekilde böyle örüyorum. Bakın hızla örebiliyorum. 2 tane buraya çıktık. Devam ediyorum. Mor rengimle, bakın burası mor. Devam ediyorum. Bu şekilde devam ediyorum şimdi. Evet, arada 17 tane düzümüzü ördük. Bir tane yıldızın desenine başlıyorum. Şimdi bir ilmek burada yıldızın desenini ördüm. Devam ediyorum sağ tarafa. Şimdi arttırma yok. Bakın son ilmekteyim. Arttırma yok. Burada da yine tek bir tane örüyorum. Bir tane örerek bitirdim. Yine başlarken yine bir tane ile başlıyoruz. Bir tane ile bakın bir bir, artık hep bir bir örgümüz düz gidecek. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın desenimizi yerleştirdik. Ördük. Yanlar düz böyle ördük. Desen bittikten sonra da 2, 4, 6, 7 sıra ördük. 8. sıra şu ilmekler. Şu ilmekler 8. sıra. Ama hani iplik biraz bir sırada eksik olur. Hani yetmez bir sıra, hiç önemli değil o kadar. Şimdi ben size şeyi gösteriyorum. Kapatmayı. Burada ipliğim benim burada. Bakın burada ipliğim. İpliğe doğru kapatma. İlmekleri birbirinin üzerinden geçirerek bu ipliğe doğru kapatıyorum. Buradan kapatmaya başlarsanız ilmeğiniz orada boşta kalır. Şimdi böyle arkadaşlar ipliğe doğru birbirinin üzerinden geçirerek hani zincir kapatır gibi ilk başta yaptığımız gibi örgümü bitiriyorum. Evet. Şimdi burada şu ilmeği açıyoruz. Son ilmeği. Bunu sıkıştırabilmek için ipliği. Çünkü dikişli iplik olduğu için çekerseniz sıkışmaz. İlmek yaptım şöyle. Geçirdim. Bu ipliği aldım. İçerisinden geçirip çektim. Şimdi çekebilirsiniz böyle. Şimdi bitti. Çevirelim arkasını. Şimdi bakın bu arkası. Biz burada kapattık. Şimdi bunu kapatmayı göstereceğim size. Diğer parçayı alacağım. Böyle kapatarak bu ilmekler de kapanacak ve battaniyemiz bitecek. Şimdi ben buradan başlıyorum size kapatmayı nasıl yapacağız. Çünkü burada farklı bir açılım durumu var. Şimdi arkadaşlar sizler bu parçayı bitirdiğinizde bütün arkası bu şekilde tabii. Bu şekilde olacak. Biz biraz hani kapattık arkayı görebilmeniz için. Hemen şöyle yapıyorum.
Şuradan da ben size bu açılımı nasıl kapatacağınızı göstereceğim. Bu ipliğin olduğu yerden diğer tarafa doğru. Burada tığ kullanacağım. Evet, şiş ve tığ kullanmadan örebiliyoruz. Ben bunu elle de geçirebilirim. Böyle elle de yapabilirim. Ama işi hızlandırmak için daha hızlı ve daha çabuk kısa sürede bitmesini istiyorsak eğer bunu arkada tığ kullanabilirsiniz ve çok hızlı bir şekilde kapatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bakın şöyle burada iki tane ilmek hani çıkartmıştık önde. Şuradan ilk ilmekten şu birinci ilmeğimi alıyorum, çekiyorum. İkinci ilmeğimi alıyorum, çekiyorum. Bakın burada iki ilmek çıkardım. Çünkü arkada da iki ilmek çıkartmıştım. Devam ediyorum sırayla. Bakın böyle devam ediyorum. Böyle ilmekleri çıkartmaya devam ediyorum. İlk sıra bu şekilde. İlk sıra bu şekilde olacak. Böyle tek tek geçirerek ilmekleri buraya çıkarıyorum. Bunu geçirmeden eğer örmeye başlarsanız burası ayrık olur. Ama bakın bizim ne kadar düzgün, hiç ayrık yok. O yüzden hemen hızla geçiriyorum. Şimdi bakın burada da yine şu benim son ilmeğim. Bunun içinden yine iki tane arttırmıştık ya. Bunu iki tane aynı yerden geçiriyorum bakın. İki tane aynı yerden geçirdim. Şimdi devam ediyorum. Şöyle şuraya gene geri dönebilirim. Evet, şimdi bakın burada iki tane şurayı göstermek istiyorum. Aynı ilmekten iki tane çıkardık ya hep çift çift. Şimdi şunu takıyorum elime. Şöyle görün diye şurayı da kapatıyorum. Aynı yerden yine 1, 2 tek ilmekten çıkardım. Ondan sonra normal bakın sıradayım ama böyle gitmeyeceğim. Sıra sıra gitmeyeceğim. Dikey gideceğim. Çünkü dikey çok hızlı örülüyor. Bakın dikey kapatıyorum. Böyle böyle kapatıyorum bakın. Böyle sona kadar sırayla gidiyorum. Zaten sıra çok belli. Hemen ilmeği böyle takip ediyorsunuz. Bakın böyle örüyorsunuz. Geliyorum yanına. Şimdi burada bakın bir tane zaten belli oluyor çift. Bu buraya. Böyle kendini gösteriyor ilmek. Böyle kapatıyorum. Hızla kapatıyorum. Nasıl yaptım? Yavaş göstereyim. Çekiyorum. Şu baş parmağımla itiyorum. Çekiyorum, baş parmağımla itiyorum. Evet bakın. Hızla yapıyorum. Geldim buraya şimdi. Şimdi bu burada da gene tabii çift ilmek çıktı. Buradaki çift çıkan ilmeği yine aynı yerden bir, yine aynı yerden bunu da alıyorum. 2. Şöyle. Yani birden yine iki, yani önde ne yaptıysam arkada da onu yapıyorum. Çünkü boşta kalmaması lazım ilmeklerin. Sonra bu tarafa doğru olanla yine böyle devam ediyorum. Evet, arka kapatma bu şekilde arkadaşlar. Önemli olan şuralardı. Şu yanlar. Bakın yine aynı.
Bunu buradan yine çift alıyorum. Bu aldığımla dikey devam ediyorum. Sonra bu aldığımdan da yine ikisini çıkarıyorum. Böyle kapatıyoruz. Sonra bu ipleri de böyle tığı geçirerek çekersiniz. Beyazı beyaz tarafa, moru arkadan mor tarafa. Evet, burada da aynı şey yapıyoruz arkadaşlar. Burada da böyle devam ediyoruz. Bakın böyle, böyle aynı. Bu tarafta yaptığımın aynısını bu tarafta da yapıyorum. Böyle, aynı böyle devam ediyorum. Hepsini kapatıyorum. Bakın böyle kapatıyorum. Buraları gösterdim nasıl olacağını. Aynı burada yaptığımın aynısını burada da yapıyorum. Kapattım, kapattım. Bakın ne kadar düzgün, böyle hızla hızla kapatıyorum. Bu önemli. Bakın şunu bir görün. Ne kadar kolay, ne kadar hızlı. Tabii çift taraflı battaniye yapıyoruz. Yani bir şeylerin artısı varsa işinde de artısı var. Her şeyin de artısı olacak. Evet, böyle. Böyle bakın örüyorum. Çok keyifli, hızlı örebileceğiniz bir çalışma. Böyle hepsini kapatacaksınız. Sonra yine buradan ipliğe doğru, ipliğe doğru bu son ilmekleri kapatacaksınız. Yani şurayı kapattığımızı farz edin. Bu tarafta böyle kapanacak. Böyle bu tarafta böyle kapanacak. İpe doğru. Bakın ipe doğru gidiyoruz. Böyle kapatacaksınız. Tabii buraları da kapatacaksınız. Evet arkadaşlar, çalışmamız çok farklı, fark yaratacak bir çalışma. Umarım beğenmişsinizdir. Ben sevileceğine, beğeneceğine çok inanıyorum. Sizlere kolay gelsin. Görüşmek üzere.